Sıkıntı yok. Şimdi gelelim. Hani ben ona ulaşmışım, yalvarmışım ya. Size şimdi bir ispat daha gösteriyorum arkadaşlar. Bakın, üçlü konferans arama. Önce beni arayanlar. Dur. Videosunu açmama gerek var mı acaba? Evet. Bak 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 bak. Miro Miro arıyor. Ondan sonra Hülya, Miro ve ben. Konferans aramaya bağlanıyoruz. O malum buluşmanın konusu geçiyor yani. 2 gece önceki buluşmanın, 2 gece veya 3 gece önceki konuşmanın konusu geçiyor. Hani o hiç devrede yokmuş gibi davranıyor ya. Her şeyi Miro'nun üstüne atıyor ya. O Miro var ya, o kadar kaliteli bir çocuk ki. O kadar karakterli bir çocuk ki. Siz de bir TikTok biliyor zaten, hepiniz biliyorsunuz. Hülya'dan hoşlandığını biliyorsunuz yani. Bilmeyen yok, ben bütün Vine'larını, videolarını görüyorum onların sonuçta. Araları nasıl onu da biliyorum ama söylemeyeceğim. Şimdi özel hayata hiç asla bel altı vurmayacağım. Hülya'nın Miro hakkındaki düşüncelerini de biliyorum. Miro'nun Hülya hakkındaki düşüncelerini de biliyorum. Miro'nunkilerden bahsedeceğim abi. Bu çocuk gerçekten Hülya Mizgin'e aşık. Ben bundan emin oldum yani. Kesinlikle. Gerçekten aşık olan bir insan bence bir kadının kötülüğünü istemez. Bence. Ve onun için günlerce beni aradı. Tonlarca mesajlar attı. Bir günde 3 kere, 5 kere Hülya'yla ne olursun çalışın. Ben Hülya'yla konuştum. Çok sıcak bakıyor. O seninle çalışmak istiyor. Miro'ya her seferinde şunu söyledim. Bak dedim, ben bu kadına bir sene önce mesaj attım. Bu bana dönmedi. Yani ben mecbur değilim. Herkese atıyorum ben. Dönenin yıldızı parlar. Dönmeyen de işte sürünür öyle. Bilmem gelin oldum, damat oldum gibi şarkılar yapar, rezil olur, iner aşağı yani. Anladın mı? Umurumda değil yani. Sonuçta sponsor olan kişi benim. Bütçeyi yatıran kişi benim. Yetenek bende, ekip bende. Ben onlara mecbur değilim. Çünkü kime teklif etsem kabul eder ya. Bir düşünsenize yani. Havadan birisi iniyor, bir sihirli değnek iniyor senin başına. TikTok gibi kısır bir mecrada tıkılıp kalmışsın. Telefonu kapattıktan sonra bana diyorsun ki TikTok'u bırakacağım. Neden Hülya? Çünkü hayat kalmadı, sosyal hayat kalmadı. E dedim ki şunu yapabilirsin. Gel seni ünlü edelim. Gel şarkını çıkartalım ve kesinlikle yapacağım bunu. Yapacağım. Biliyorum yani. Planlar belli, aşamalar belli, gidilecek yol belli. Yazgül'ü bile ünlü yapacaksam ben bunu göze almışsam sen zaten benim için daha kolaysın. Benim işim %50 azalmış oluyor yani. Benim de işime geliyor seninle çalışmak. Teşekkür ederim Şov Nemrut. Neyse. Dedim ki bak şunu yaparsın. Yayınlarına da devam edersin kardeşim. Sana burada evine yakın Beylikdüzü'nde tonlarca sahne alabileceği yer var yani. Yıllarca oralarda çalıştım. Avcılar'da var, Bakırköy'de var. Git Taksim'e ya. Yarım saat. Git işte bilmiyorum Nişantaşı'na, Etiler'de bir kulübe bağlayalım seni. Kadınlar matinesi günü zaten sürekli olan bir şey değil. Ayda 2 tane de kadınlar matinesi yap. Bir tane yap. Makbulü bir tane. Mesela. Yayınlarını da yap. Git işine, Beylikdüzü'nde sahneni al. Zaten yarım saat sahnede kalacaksın. Koy cebine paranı. Tamam mı? Gün boyu değil. Senin burada günlük onun kazancı ne kadar abi? Hülya Mizgin'in kazancı ne kadar? Bir yazar mısınız? Normal günlerde. Öyle ekstrem hediyelerin uçtuğu günler değil.
Genel olarak ne kadar kazanıyordur? Bir tahminleri alalım. 50 bin var mı? 50 bin 100 bin yoktur. Ben size onu söyleyeyim yani. Son dönemlerde takip ettim. Mümkün değil o paraları alması. <clears throat> Ama kazandığı geceler de oluyor tabii ki. Ortalama 15-20. Mesela 15-20'dir. Hadi de ki, hadi max de ki, şimdi Cansu'yla konuşulduğu zaman Çağlacı mesela benim arkadaşım eskiden <clears throat> onların günlük gelirlerinin Hülya'dan yüksek olduğunu biliyorum. <clears throat> Onlar bile mesela 15-20'lerdeler. <clears throat> Bundan eminim yani. Haftanın bir iki günü 30'a çıkıyorlar işte maksimum falan. Buna dedim ki yarım saat sahneni alırsın, koyarsın cebine, atıyorum 40 bin liranı, 50 bin liranı. İlk aşamada, ilk safhada olan bir sanatçısın yani. Koy yarım saatte 50 bin liranı cebine koy, dön evine tekrar yayınını yap. O günkü kazancın atıyorum 15-20 iken 70'e çıksın mesela. Sen diyorsun yani TikTok'ta çok fazla benim zamanım gidiyor, işte hayat kalmadı, yaşam kalmadı, sevgili edinemiyorum, bilmem ne edinemiyorum. Haklı yani kadın. Sosyal hayat bırakacak bir şey değil. 7-24 yayındaysa olan insan kafayı yer. Ben kafayı yerdim. Yıllarca büyük dirayet yani. O konuda takdir ediyorum. Allah var. Ama bunu yaptığın zaman, sen o parayı aldığın zaman belki de o gün yayın açmayacaksın. Ertesi gün bile belki yayın açmayacaksın ve o parayı yarım saatte kazanmış olacaksın, bir saatte. Sanatçı olmak böyle bir şey. Ünlü olmak senin bu yönden faydana olacak yani.